Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin başrol oyuncularından çok güzel kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Kamera arkası görüntülerde ünlü oyuncu Barış Arduç'u görüyoruz. Ünlü oyuncu geçtiğimiz günlerde spora ait bir geceye katılmış ve hayranlarını kırmayarak onlarla fotoğraflar çekilmişti. Diğer kamera arkası görüntüler Kayra Zabcı'nın röportajına aittir. Genç oyuncu Seferiye Hatun'u anlatırken şu cümleleri kurmuş. Artık Seferiye Hatun'un nefesini bile hissediyorum. Diziyle ve dizinin oyuncuları ile ilgili haberler için kanalıma abone olmayı, videoları sona kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.